Bunlar dört motorlu ama ya bir şey olmaz. İki. İki mi bu? Bir şekilde iner herhalde.
Ladies and gentlemen, due to weather conditions at this altitude, please return to your seats and keep your seatbelt fastened while the seatbelt sign is on.
Sayın yolcularımız, uçağımız henüz park yerine ulaşmamıştır. Lütfen yerinizden kalkmayınız. Kemerinizi çözmeyiniz ve başüstü dolaplarını açmayınız. Ladies and gentlemen.
Neredeydiniz acaba?
İstanbul uçağındaydım.
İstanbul'dan İzmir'e geliyordunuz.
Atatürk'ten Evet. Uçağım yani çok sallandı ama yolcular bir şey söylemediler, herhangi bir şey.
Yani gecikti mi inişi?
Hayır, gecikmedi.
Bir yıldırım düşmüş galiba.
Yani Yıldırım düşmesini görmedim ama şey e, ama bayağı sallandık yani.
Yıldırım düşmesi mi?
Bayağı kötüydü yolculuğumuz.
Ben açıklama yapabilir miyim abiler? Ben açıklama yapayım.